Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber on Kasım'la ilgili video çekeceğim demiştim. Ve bugün on Kasım şarkısı söyleyeceğim size. Hemen başlayalım. Çok güzel bir şey. Hemen başlayalım. on Kasım, on Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yaşım. on Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Sen yüreğimde, sen damarımda, sonsuzluğa akan kansın. Yurdumu kurtaran, güçlü Türklüğe güç katan, özgürlüğü yaratansın. Yurdumu kurtaran, güçlü Türklüğe güç katan, özgürlüğü yaratansın. on Kasım, on Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. on Kasım, Kasım, on Kasım benim en büyük yasım. Evet arkadaşlar, bu kadar şiirim. Bir de size um, Atatürk çok çalışkan olmalı ile şiirimi söyleyeceğim.
Eylül'den uçmuştur. Açtı ya saçlarını.
Ben onu çok seviyorum. Üç kıtası var ama ben iki kıtasını biliyorum. Hadi ama başlayalım. Çok çalışkan olmalıyız. Çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Tembel tembel durmamalı. Günler hiç boş kalmamalı. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Her iş zordur bilmeliyiz. Güçlükleri yenmeliyiz. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Bu ulus için, bu vatan için çok çalışkan olmalıyız. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.